Herkese merhabalar, Fiyat Performans kanalına hoş geldiniz. Bu hafta sizler için tam sekiz farklı siteden on farklı sistem göstereceğim. Fiyat performans olarak marka, model ürünlerini de dahil ettiğim bu sistemlerden herhangi bir tanesini satın alırsanız videonun altına yorum olarak yazın. Ben de yoruma kalp atayım. İzlediğiniz videoları beğenerek, abone olarak ve yorum atarak fiyat performans kanalının büyümesine yardımcı olduğunuz için teşekkürler. İyi seyirler. Bu haftanın ilk fiyat performans sistemi Inventus bilgisayarda satılan A P U bilgisayar sistemi. Sistemde Ryzen beş beş bin altı yüz G altı çekirdek on iki threadlik A P U A M D işlemci kullanılmış. Bu işlemcinin kendi segmentasyonundaki üretim tarihlerinde olan birçok ekran kartından daha yüksek performans verdiğini ifade etmek isterim. Ve bu işlemciyi daha sonra R T X üç bin elli, R X altı bin altı yüz, R T X üç bin altmış, R T X dört bin altmış gibi ekran kartlarıyla besletilme yapılabilir. Kısa bir özet geçecek olursak sistemde kasa kısmında P S P'nin C M T yüz doksan iki modelinde dört tane R G B fanlı mesh panel cam kasasını görmekteyiz. Sistemin işlemcisi az önce de söylediğim gibi Ryzen beş beş bin altı yüz G. Sistemde anakart olarak M S I A beş yüz yirmi M Pro kullanılmış. Bellek kısmında X P G'nin iki adet üç bin iki yüz megahertz sekiz gigabayt RAM'leri var. Sistemin güç kaynağını P S P Hyper Pro beş yüz elli watt seksen artı Plus modeli oluşturmakta. Az önce saydığım ekran kartlarını beş yüz elli wattlık bu güç kaynağıyla rahatlıkla besletebilirsiniz. Depolama kısmında ise Kingston'un A dört yüz modelinde iki yüz kırk gigabayt bir M iki S S D'si bulunmakta. on bin T L altına alınabilecek gerçekten güzel bir fiyat performans sistemi. Bu hazır sistemin tek tek marka marka toplamasını yaptım ve hazır sistemin toplamasından ortalama iki bin sekiz yüz elli T L daha hesaplıya geldiğini gördüm. Bu haftanın ikinci fiyat performans sistemi aslında geçen haftada göstermiş olduğum ve fiyatı değişmeyen, stokları azalmayan itopya nokta com'da satılan Arc üç sistemi. Daha önce görmemişler veya alamayanlar için stoklarının olduğunu tekrardan hatırlatalım. on iki bin yüz F dört çekirdek sekiz threadlik bin yedi yüz soket standart Intel işlemci sistemdeki yerini alıyor. Anakart kısmında M S I Pro H altı yüz on M E var. üç bin iki yüz megahertz D D R dört bellek desteğiyle geliyor. Standart bir anakart ve bu sistem için yeterli. Sistemde Goodram üç bin iki yüz megahertz C L on altı gecikme süresinde on altı gigabayt RAM bulunmakta. Ekran kartımız Intel Arc A yedi yüz elli. P C I Express dört sıfır jenerasyonundan sekiz gigabayt V RAM'e sahip ve iki yüz elli altı bit bellek arayüzünü kullanıyor. R T X üç bin altmış ve R X altı bin altı yüz performansında olduğunu söyleyebiliriz. Sistemde kasa olarak Game Booster'ın beş yüz elli watt artı seksen Plus sertifikalı bir Game Booster güç kaynağı, dört fanlı mesh panel bir kasası kullanılmış. Sistemde M iki S S D kısmında ise Kioxia Excelsior beş yüz gigabayt modeli bulunmakta. bin yedi yüz megabayta kadar okuma, bin altı yüz megabayta kadar da yazma hızında standart bir ürün. i üç on iki bin yüz F işlemci ve Intel Arc A yedi yüz elli ekran kartı üç veya dört yıl bin seksen p bir monitörde performans kaybı olmadan kullanılabilir. on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi süper bir fiyata satılan bu sistemi kaçırmayın. Bu hazır sistemin bu haftada tek tek toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama üç bin yedi yüz elli T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın üçüncü fiyat performans sistemi Game Garage nokta com'da bulunan Kristal sekiz A A P U. Bu haftanın ikinci ama yüksek performanslı A P U sistemi. İşlemci olarak A M D Ryzen beş sekiz bin altı yüz G var. altı çekirdek on iki threadlik D D R beş destekli A M beş harika bir işlemci. Aynı zamanda çok daha yüksek bellek destekli ekran kartlarını besleyebiliyor. Sistemin anakart kısmında M S I Pro A altı yüz yirmi M E modeli var. Standart bir A M beş soket anakart ama bu sistem için yeterli. Sistemin bellek kısmında X P G Lancer Blade bir çarpı on altı gigabayt beş bin altı yüz megahertz C L kırk altı gecikme süresinde tek bir RAM var. Depolama kısmında Netac'ın beş yüz on iki gigabayt iki bin beş yüz megabayta kadar okuma, bin dokuz yüz elli megabayta kadar yazma hızında standart bir modeli bulunmakta. Kasa kısmında Dark Flash'ın D K üç yüz elli üç modelinde mesh panel dört fanlı standart bir kasasıyla yine Dark Flash'ın altı yüz elli watt seksen bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunmakta. Tavsiyem güç kaynağının yanına akım korumalı bir priz alın veya güç kaynağını harici olarak değiştirin. sekiz bin altı yüz G A P U işlemcili bu sistemde toplamda on altı bin sekiz yüz altmış üç T L. Bu hazır sisteminde tek tek marka marka toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama bin iki yüz T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın dördüncü fiyat performans sistemi Sinerji bilgisayarda satılan Sinerji Mirandus. Ryzen beş beş bin altı yüz, altı çekirdek, on iki threadlik ve otuz beş megabaytlık akıllı ön belleğe sahip işlemci sistemdeki yerini alıyor. Sistemin anakart kısmında Asus Prime A beş yüz yirmi M K var. dört bin altı yüz megahertz overclock bellek desteğiyle gelen harika bir model. Sistemin bellek kısmında Goodram'in iki adet sekiz gigabayt toplam on altı gigabayt üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz gecikme süresinde RAM'leri bulunmakta. Sistemin ekran kartı kısmında R X altı bin altı yüz Asus'un dual versiyonu bulunmakta. sekiz gigabaytlık bu ekran kartı Ryzen beş beş bin altı yüz işlemciyle bin seksen p bir monitörde üç veya dört yıl performans kaybı olmadan kullanılabilir. Depolama kısmında Goodram'in beş yüz on iki gigabayt iki bin megabayta kadar okuma, bin altı yüz megabayta kadar yazma hızında standart bir modeli bulunmakta. Kasa kısmında PowerBoost'un dört fanlı mesh panel, cam panelli bir kasasıyla yine PowerBoost'un yedi yüz elli watt seksen bronz sertifikalı bir güç kaynağı bulunmakta. Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci ve R X altı bin altı yüz ekran kartlı bu sistem toplamda on dokuz bin beş yüz doksan dokuz T L. Bu hazır sisteminde toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama üç bin iki yüz elli T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın beşinci fiyat performans sistemi Venture Gaming nokta com'da satılan harika bir oyuncu bilgisayarı. Sistemin işlemci kısmında Intel i üç on üç bin yüz F dört çekirdek sekiz threadlik on üçüncü nesil Intel işlemci. Bu işlemci on iki bin yüz F'ten yüzde beş ila yüzde on arasında daha yüksek bir performansa sahip. Sistemin anakart kısmında Gigabyte H altı yüz on M H modeli bulunmakta. D D R dört olan bu anakart üç bin iki yüz megahertz standart bellek desteğiyle geliyor. Sistemin bellek kısmında Apacer Panther Black Gold iki adet sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı gecikme süresinde RAM'ler bulunmakta. Ekran kartı kısmında X F X Speedstar Swift modelinde R X altı bin yedi yüz on gigabayt yüz altmış bit bellek arayüzüyle gelen üç fanlı harika bir ekran kartı bulunmakta. Bu ekran kartıyla on üç bin yüz F işlemci bin seksen p ve iki K bir monitörde dört veya beş yıl performans kaybı yaşamadan kullanılabilir. Ama tavsiyem iki K monitör yönünde olacaktır. Sistemin depolama kısmında A G I'nin beş yüz on iki gigabaytlık üç bin beş yüz megabayta kadar okuma, üç bin yüz megabayta kadar yazma hızında standart bir model bulunmakta. Sistemin kasa kısmında Antec'in N X serisi dört fanlı mesh panel, cam panelli bir kasasıyla Atom altı yüz elli watt güç kaynağı bulunmakta. Bu güç kaynağının yanına akım korumalı bir prizle destek verilmesini tavsiye ederim. Veya harici olarak mutlaka değiştirin. on üç bin yüz F işlemci ve R X altı bin yedi yüz on gigabayt ekran kartı bu sistemin fiyatı yirmi bir bin yüz otuz altı T L. Bu hazır sisteminde tek tek marka marka toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama beş yüz T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Küçük bir miktar gibi görünen bu tutarın iki yıl boyunca hazır sistem firmasının garanti adı altında olup üstüne bir de beş yüz T L'ye ekstra artı üç yıl garanti alma fırsatını da eklemenizde fayda var. Yani toplamda o beş yüz T L'lik farka beş yıl garanti ile harika bir hazır sistem almış oluyorsunuz. Bu haftanın altıncı fiyat performans sistemi itopya nokta com'da satılan EcoBoost V iki. Ben sistemin işlemcisini işlemciler arası fiyatlandırmanın çok hesaplı olduğunu düşündüğüm için A M D beş bin beş yüz işlemciden A M D beş bin altı yüz işlemciye yükselttim. Bu sistemi beş bin beş yüz işlemci ile de alabilirsiniz. Sistemin anakartını Gigabyte'ın A beş yüz yirmi M H modeli üstleniyor. dört bin iki yüz altmış altı megahertz overclock bellek desteğiyle gelen bu anakart bu sistem için fazlasıyla yeterli. Sistemin bellek kısmında Goodram'in iki adet sekiz gigabayt üç bin altı yüz megahertz C L on sekiz gecikme süresinde RAM'leri var. Sistemin ekran kartı kısmında Gigabyte'ın R T X dört bin altmış Eagle sekiz gigabayt üç fanlı G D D R altı ekran kartı bulunmakta. Bu ekran kartı ve Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci bin seksen p bir monitörde üç veya dört yıl performans kaybı oluşmadan kullanılabilir. Bu sistemde kasa olarak farklı bir model bulunmaktaydı ama ben sistemin fiyatını daha nominal hale getirmek için Game Booster'ın dört fanlı mesh panel kasasıyla yine Game Booster'ın beş yüz elli watt seksen Plus sertifikalı güç kaynaklı modelini ekledim. Dileyenler standart haliyle de satın alabilir. Ama beş yüz elli wattlık bu güç kaynağı bu sistem için gerekli gücü fazlasıyla verecek. Bu sistemin depolama kısmında Western Digital dört yüz seksen gigabayt, iki bin dört yüz megabayta kadar okuma, bin altı yüz elli megabayta kadar yazma hızında bir M iki S S D de bulunmakta. Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci ve R T X dört bin altmış sekiz gigabayt üç fanlı ekran kartı yirmi bir bin sekiz yüz seksen yedi T L. Bu hazır sistemin de tek tek marka marka toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama iki bin yüz T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın yedinci fiyat performans sistemi Vatan Bilgisayar'dan geliyor. Sistemin işlemci kısmında Intel Core i beş on üç bin dört yüz F var. bin yedi yüz soket, on çekirdek, on altı threadlik harika bir işlemci. Sistemin anakart kısmında M S I Pro H altı yüz on M D modeli bulunmakta. üç bin iki yüz megahertz overclock D D R dört bellek desteğiyle geliyor ve bu sistem için yeterli. Sistemde ekran kartı olarak Zotac'ın R T X dört bin altmış Ti sekiz gigabayt modeli var. Çift fan olan bu ürün D L S S üç desteğiyle on üç bin dört yüz F işlemciyle bin seksen p veya iki K bir monitörde üç veya dört yıl performans kaybı olmadan kullanılabilir. Sistemin bellek kısmında X P G'nin iki adet sekiz gigabayt, toplam on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı gecikme süresinde RAM'leri bulunuyor. Sistemin depolama kısmında Western Digital S N üç yüz elli beş yüz gigabayt iki bin dört yüz megabayta kadar okuma, bin beş yüz megabayta kadar yazma hızında bir M iki S S D bulunmakta. Sistemin kasasını Rampage'ın Tripper modelinde üç çarpı yüz kırk milimetre A R G B fanlı, mesh panel, cam panelli ve yine Rampage'in yedi yüz elli watt seksen bronz sertifikalı bir güç kaynağı oluşturmakta. Akım korumalı bir prizle desteklenmesini tavsiye ederim. Intel Core i beş on üç bin dört yüz F işlemci ve R T X dört bin altmış Ti sekiz gigabayt ekran kartı yirmi yedi bin yedi yüz elli altı T L gibi süper fiyatı satılıyor. Bu hazır sistemin de tek tek marka marka toplamasını yaptık ve bu hazır sistemin toplamasından ortalama beş bin altı yüz T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın sekizinci fiyat performans sistemi Game Garage nokta com'da satılan Pentakill yedi A. Sistemde işlemci kısmında A M D Ryzen beş yedi bin beş yüz F var. A M beş segmentinin en son üyesi ama en çok satılan modeli. altı çekirdek on iki threadlik otuz iki megabayt akıllı ön belleğe sahip ve beş gigahertz hıza ulaşabilen süper bir model. Anakart olarak M S I Pro A altı yüz yirmi M E var. A M beş anakartlar arasında en standart model ama bu sistem için yeterli. Ekran kartı kısmında Palit'in R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt Jetstream modeli bulunmakta. üç fanlı ve D L S S üç desteğiyle gelen bu harika ekran kartı yedi bin beş yüz F işlemci ile ister bin seksen p bir monitörde isterseniz de iki K bir monitörde dört veya beş yıl performans kaybı olmadan kullanılabilir. Sistemin belleğini X P G Lancer Blade bir çarpı on altı gigabayt beş bin altı yüz megahertz C L kırk altı gecikme süresinde tek bir RAM oluşturmakta. Depolama kısmında ADATA Legend sekiz yüz elli Lite modelinde bir terabayt beş bin megabayta kadar okuma, üç bin iki yüz megabayta kadar yazma hızında bir modeli bulunmakta. Sistemin kasasını Dark Flash D F yüz kırk modelinde dört fanlı mesh panel bir kasasıyla yine Dark Flash'ın altı yüz elli watt seksen bronz sertifikalı bir güç kaynağı oluşturmakta. Akım korumalı bir priz almanızı veya güç kaynağını harici olarak değiştirmenizi tavsiye ederim. yedi bin beş yüz F işlemci ve R T X dört bin altmış Ti on altı gigabayt ekran kartlı bu sistem otuz iki bin yüz otuz dokuz T L. Bu hazır sisteminde marka marka toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama üç bin üç yüz elli T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın dokuzuncu fiyat performans sistemi Tibilon bilgisayardan geliyor. İşlemci kısmında Ryzen beş yedi bin beş yüz F var. altı çekirdek on iki threadlik harika bir işlemci. Bu işlemci ile birçok ekran kartını yüksek modeller dahil çok rahat besleyebiliyorsunuz. Sistemin anakart kısmında az önceki sistemde de olduğu gibi M S I Pro A altı yüz yirmi M E modeli var. Sistemin ekran kartı kısmında X F X Speedstar Swift modelinde R X altı bin sekiz yüz on altı gigabaytlık G D D R altı bellek tipinde gelen üç fanlı bir modeli bulunmakta. Bu ekran kartı ve Ryzen beş yedi bin beş yüz F D D R beş işlemci ister bin seksen p isterseniz de iki K bir monitörde dört veya beş yıl performans kaybı oluşmadan kullanılabilir. Sistemin bellek kısmında yine X P G Lancer Blade bir çarpı on altı gigabayt beş bin altı yüz megahertz C L kırk altı RAM bulunmakta. Sistemin depolama kısmında Hikvision'un beş yüz on iki gigabayt standart okuma yazma oranlarına sahip bir M iki S S D'si bulunmakta. Kasa olarak da Deepcool'un C C beş yüz altmış modelinde yedi yüz elli watt seksen Plus sertifikalı Deepcool güç kaynağı destekli dört fanlı mesh panel, cam panelli bir Deepcool kasa artı güç kaynağı bulunmakta. Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemci ve R X altı bin sekiz yüz on altı gigabayt ekran kartlı bu sistem otuz iki bin yedi yüz T L'ye satılıyor. Bu hazır sistemin de tek tek marka marka toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama beş yüz ile bin T L arasında bir fiyat farkı olduğunu gördük. Fiyat farkı düşük görünse de iki yıl boyunca firma garantisi adı altında olmak diyebiliriz. Bu haftanın son fiyat performans sistemi yine gaming nokta t r'de satılan Gaming T U F yedi bin sekiz yüz X T. Sistemde Ryzen beş yedi bin beş yüz F kullanılmış. otuz iki megabayt ön bellek ve altı çekirdek on iki thread'lik bu işlemci bu sistem için fazlasıyla yeterli. Sistemin anakart kısmında Asus Prime B altı yüz elli M R modeli bulunmak. MOSFET heatsink desteğiyle gelen yedi bin iki yüz megahertz overclock bellek destekli D D R beş standart ama güçlü bir anakart. Sistemin ekran kartı kısmında Asus T U F Gaming R X yedi bin sekiz yüz X T overclock destekli on altı gigabayt iki yüz elli altı bit bellek arayüzünü kullanan süper bir model bulunmakta. üç fanlı bu harika ekran kartı ve Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemci iki K bir monitörde beş yıl veya daha fazla performans kaybı oluşmayacak şekilde kullanılabilir. Zamanla işlemci arttırımına giderseniz daha da fazla kullanabilirsiniz. Sistemin bellek kısmında Corsair Vengeance on altı gigabayt beş bin iki yüz megahertz C L kırk tek bir RAM bulunmakta. Sistemin depolama kısmında ADATA Legend sekiz yüz modelinde beş yüz gigabayt üç bin beş yüz megabayta kadar okuma, iki bin sekiz yüz megabayta kadar yazma hızında bir standart M iki S S D bulunmakta. Sistemin kasa kısmında Vento'nun V G sıfır yedi F modelinde dört fanlı mesh panel, cam panelli bir modeliyle P S P'nin altı yüz elli watt seksen bronz sertifikalı bir güç kaynağı yer almakta. İsterseniz beş yüz kırk dokuz T L farkla Gen beş destekli yedi yüz elli watt seksen bronz sertifikalı olan modelini de satın alabilirsiniz. Ryzen beş yedi bin beş yüz F işlemci ve Asus T U F Gaming R X yedi bin sekiz yüz X T on altı gigabayt ekran kartlı bu sistem otuz yedi bin beş yüz doksan dokuz T L. Bu yüksek performanslı süper hazır sisteminde tek tek marka marka toplamasını yaptık ve toplamasından ortalama on bin T L daha hesaplıya geldiğini gördük. Bu haftanın yıldız sistemi de favori sistemi de bu arkadaşlar, mutlaka inceliyorsunuz ama kaçırmıyorsunuz. Bu haftada sizler için sekiz farklı siteden on farklı fiyat performans sistem gösterdim. Marka marka fiyat performans olmasına kadar tek tek inceledim. Bu ürünlerden herhangi bir tanesini satın alırsınız. Lütfen yorum olarak yazın. Ben de o yoruma kalp atayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, merak ettiklerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Yeni bir fiyat performans haftanın en iyi sistemleri videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.